Ama ham da çıkabilir o. Beyaz çıkabilir içi.
Evet.
Anladın mı? O tazeliği. Öteki de deseni. Onu biz anlarız. Onu müşteri anlayamaz.
Ama bir anlatalım. Gel bir ne nasıl olacak desen bir söyle.
Bak şimdi.
Öğrenebiliriz yani biz de.
Bak şunun bak nasıl açmış.
Getir abi onu. Getir abi delikanlı.
Bak desenine bak. Nasıl açmış.
Bu olmuş diyorsun.
Evet.
Oradaki olmamış.
Olmamış değil. Yani yeni daha kızarmış. Tam tadını almamış.
Tamam, bunu keselim mi?
Keselim.
Güveniyor musun karpuza?
Güveniyorum.
Efendim karpuz hakikaten çok güzelmiş. Abi ya iki dilim karpuz yedirdin, onu da eriteceksin şimdi.
Yapacak bir şey yok. Çalışacağız burada.
Neyse arkadaşım çalışalım. Hadi bakalım ne yapacağız? Karpuzu atalım.
Karpuz atacağız.
Tamam. Efendim gördüğünüz gibi karpuzu bedava yedirmiyorlarmış. Çalıştırıyorlar efendim. Karpuza gel.
Evlat, evlat, insan ol evlat.
Sağ olasın İsmail Ustam. Çok güzeldi. Müslüm Baba'dan çok güzel bir şarkı dinledik. Arabesk. Müslüm Baba'nın dediği gibi hiçbir zaman umutsuz olmayın. Her gecenin bir sabahı vardır. Değil mi?
Mutlaka, kesinlikle öyle.
Kaptan gidelim.
Geçmişten geleceğe yaratılmış ne varsa, unutma ki hepsinin bir sahibi var evlat. Kul kaderini yaşar, bahtında ne çıkarsa, düşmez kalkmaz bir Allah, unutma sakın evlat.